Çorum'da bugün iki aracın kavşakta çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında ikisi çocuk, üç kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre Çorum-Ankara Karayolu üzerinde meydana gelen kazada Karayolları Şefliği önünde bulunan kavşakta sıfır altı A G K kırk altı plakalı otomobil ile otuz dört A B Y iki yüz doksan plakalı otomobil sürücülerinin dikkatsizliği ve tedbirsizliği sonucu çarpıştı. Kazada her iki araçta da maddi hasar meydana gelirken biri kadın ve ikisi çocuk olmak üzere üç kişi de yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen sağlık ekiplerinin yaptığı müdahale sonucunda hastaneye kaldırıldılar. Kaza nedeniyle Çorum-Ankara Karayolu'nda bir süre trafik akışı aksadı. Araçların olay yerinden kaldırılmasından sonra ise trafik akışı normale döndü.